Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, ikinci kitabın dördüncü ünitesinin dördüncü dersini yapıyoruz. Burada bir metnimiz vardı, okumuştuk. Şimdi anlamını veriyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Ahmet, hel astati'u en eteseccele fi hâzen nâdi? Bu kulübe kaydolabilir miyim? Eteseccelu, kaydoluyorum. Bir de useccile ne demişti? Uridu en useccile ibni fi hâzihil medrese. Oğlumu bu okula kaydettirmek istiyorum. Burada da uridu en eteseccele, kaydolmak istiyorum. Hatta istiyorum değil. Hel astati'u en eteseccele, kaydolabilir miyim? Fi hâzen nâdi, bu kulübe kaydolabilir miyim? Şeklinde. El müderrib, müderrib bu da antrenör. Bu tedribat yani. Ene mesela etemerranu ya da ene uderribu, tedribat, antrenman yaptıran kişi müderrib, antrenör diyebiliriz. Ne diyor? Taban, tabii ki de velakinne kurate selleti, fakat basketbol, kuratel kadem ayak topu, futbol, kurate selle bu da basketbol oluyor. Basketbol tahtacu ila, tahtacu ila harfi ceriyle kullanılıyor. Bunu unutmayalım. Tahtacu ila tulin ve veznin. Basketbol uzunluk ve ağırlık gerektiriyor. Münasibeyni, uygun. Münasip, uzunluk ve ağırlık gerektiriyor. Tahtacu ila ihtiyaç duyuyor. Ama burada basketbol uygun kilo ve ağırlığa, şey kilo ve uzunluğa ihtiyaç duyuyor. Olmaz. Ne deriz? Uygun uzunluk, uygun boy ve kilo gerektiriyor. Tamam. Burada tul bir, vezn iki. İkisi birlikte müsenna olduğu için burası da münasibeyn oldu. Yani ila tulin münasibin ve veznin münasibin. İkisini de ayrı ayrı kullanmada münasibeyni. İkisi de münasip olacak. Tamam. Kem tuluke? Senin boyun kaçtır? Tuli mi'etun ve hamsetun ve seb'une sentimen, yüz yetmiş beş santimdir. Cayet, iyi. Velakinne kurate selle, fakat basketbol tahtacu ekthera min zalik. Tahtacu ekser, bundan daha çok gerektirir. İşte min zalik, bundan daha çok gerektirir. Fakat basketbol bundan daha çok gerektirir. Bundan daha çok Ee, daha uzun boya ihtiyacı vardır. Ve kem veznuke, senin ağırlığın kaç? Kilon kaç? Vezni semanune kilo. Benim kilom da seksen kilodur. Ağırlığım seksen kilodur. İnnehu gayru munasib. Bu uygun değil. Boyunu belki kontrol etmem mümkün değil ama ya da kontrol etmek zor ama e, nedir? Kilo kontrol edilebilir. İnnehu gayru munasib. Uygun değil. Munasip uygun, gayru munasip uygun değil. Leyse munasip yani. Yecibu en tuhaffife veznek. Kilo vermen gerekiyor. Ağırlığını hafifletmen gerekiyor. Keyf. Nasıl yapacağım bu işi? Yecibu en te'kule vecebatin hafife. Hafif öğünler yemen gerekiyor. Ve tecriye kulle yevmin sa'a. Her gün bir saat koşman gerekiyor. Yecibu en. Sanki şurada da şu V'den sonra ve yecibu en tecriye kulle yevmin sa'a. Her gün bir saat koşman gerekiyor. Hasenun, tamam, iyi, güzel, hoş diyor o da. Evet, metnimiz bu şekilde. Belli yerlerini vurgularsak, hel astati'u en eteseccele, kaydolabilir miyim? Nam, nadi kulüp demiştik. Kuratı selle tahtacu ila tulin ve veznin, boy ve kiloya ihtiyacı var, gerektirir demiştik. Münasibeyni şu iki kelimenin de sıfat oluyor. Hem vezin hem de tul. İkisi birden olunca münasibeyni. Tek tek olsaydı ila tulin münasibin ve veznin münasip olacak idi. Tahtacu ekthera min zalik, bundan daha çoğunu gerektiriyor. Gayru münasip uygun, gayru münasip uygun değil. Yecibu en tuhaffife veznek, kilo vermen gerekiyor demiştik. Yecibu en te'kule vecebat, hafife, hafif yiyecekler yemen ve yecibu en tecriye, koşman gerekiyor şeklinde söyledik. Bunlara özellikle dikkat edelim arkadaşlar. Ecib anil esiletil atiye, aşağıdaki sorulara cevap ver. Mâzâ yuridu Ahmet? Ahmet ne istiyor? Mâzâ yuridu Ahmet? Taban huve yuridu en yeteseccele finnâdi. O kulübe kaydolmak istiyor. Yuridu en yeteseccele finnâdi. Kem tul Ahmet ve kem veznuhu ve hel huma munasibani. Kem tul Ahmet'in boyu kaç? Tuluhu miyetun ve hamsun miyetun ve hamsetun ve seb'une, yüz yetmiş beş santimetre.
Ve kem veznuhu, onun ağırlığı kaç? Veznuhu semanune kilo. Tabi siz bu soruları yaptınız. Şimdi buradan kontrol ediyorsunuz değil mi? Yapmayanlar lütfen yapıp gelsin arkadaşlar. Hazırcılığa alışmasınlar. Öğrenmek istemiyorlarsa tabi kendileri bilir. Tamam. Veznuhu semanune kilo. Ve hel huma, o ikisi, yani huma derken vezin ve tul ikisini kastediyor değil mi? Huma munasibani, o ikisi uygun mudur? Li kurati selle. Basketbol için o ikisi uygun mudur? Ne diyeceğiz? La huma gayru munasibeyn. O ikisi uygun değil. Ya da huma leysa munasiben. Leyse munasiben de diyebilirsiniz. Uygun değildir şeklinde de söyleyebilirsiniz. Tamam. Gayru munasib. La, hatta şuraya bir de virgül koyalım. Huma gayru munasibeyn. Onlar uygun değil. Ya da veznuhu ve tuluhu gayru munasibeyni. Keyfe seyuhaffifu Ahmed veznehu? Ahmet kilosunu nasıl hafifletecek? Nasıl kilo verecek? Taban yecibu en ye'kule vecebatin, hafif yemekler yemesi gerekiyor. Ve yecibu aleyhi en yecriye kulle yevmin sa'a. En ye'kule ve yecriye kulle yevmin sa'a şeklinde olacak arkadaşlar. Buradaki vav'ın birisi fazladan olmuş. Naam. Hakeza. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. İkra el cümelel ati. Aşağıdaki cümleleri oku. Kem veznuke vezni mi'etu kilo. Benim ağırlığım yüz kilodur. Kem tuluke. Senin boyun kaçtır? Tuli mitran. Ente'ye göre değil mi? Kem veznuke ya Ahmet. Ente ya Ahmet. Müzekker için değil mi? Kem tuluke ya Ahmet. Kem veznuki ya Aişe. Senin ağırlığın kaç? Vezni hamsetun ve sittune kilo. altmış beş kilodur. Kem tuluki ya Aişe. Enti ki oluyor değil mi? Tuli miyetun ve seb'une santimetre. Ee, benim boyum yüz yetmiş santimdir. Kem tuluha. Onun boyu kaçtır? O kadının değil mi? Hiye. Tuluha miyetun ve seb'une sentimen, yüz yetmiş santimdir. Kem veznuha. Onun ağırlığı kaç? Onun kilosu kaç? Veznuha seb'une kilo, yetmiş kilodur. Kem tuluhu, huve'ye gidiyor. E, tuluhu miyetun ve tis'une santimetre. O adamın boyu, erkek müzekkerin boyu yüz yetmiş santimdir. Kem veznuhu, onun kilosu kaçtır? Veznuhu tis'une kilo. Onun ağırlığı doksan kilodur şeklinde. Kem veznuhu. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar bu şekilde olacak. Yani ke ente yerine ki enti olduğunda ki. Hiye olduğunda ha, huve olduğunda hu geliyor.
Senin kilon, sen kadının kilosu, o kadının kilosu, o adamın kilosu şeklinde. Buna dikkat ediyoruz. Sonra üktüb kema fin nemuzeç. Örnekteki gibi yazınız diyor. Bunu ödev vermiştik, yaptınız. Şimdi kontrol edelim bakalım. Uhaffifu vezni yecibu en tuhaffe veznek. Kilo vermen gerekiyor. Kilo veriyorum. Burada ne diyeceğiz? Eşrabu kesiran minel ma'i yevmiyen. Her gün çok su içiyorum. Eşrabu kesiran çok içiyorum. Minel ma'i sudan çok içiyorum. Ne diyeceğiz? Her gün çok su içiyorum. Umarisu riyadete selase merratin fil usbu. Haftada üç defa spor yapıyorum. Umarisu riyadete spor yapıyorum. Selase merrat. Üç defa. Fil usbu ne diyeceğiz? Yecibu en tumarise riyadete selase merratin fil usbu. Spor yapman gerekiyor. Etenavelu vecebatin hafife ve sıhhiye. E, hafif ve sağlıklı öğünler yiyorum. Yecibu en tetenavele. Tabi burada dikkat etmeniz gereken nedir arkadaşlar? Ene etenavel, ene umaris, ene eşrab. Burada karşıdakine söylüyoruz mu? Ente. Yecibu en teşrabe. Yecibu en tumarise. Yecibu en tetenavele. Değil mi? Ene eşrabu, ente teşrabu. Ene umarisu, ente tumarisu. Ene etenavelu, ente tetenavelu şeklinde olacak. E'teni bi sıhhati. Sağlığıma önem veriyorum. Yecibu en te'teni bi sıhhati ke. E'teni bi sıhhati ben, ene bi sıhhati. Yecibu en te'teni bi sıhhati ke. Bak. Ente te'teni, ente sıhhatike. Etemerranu fin nadi yevmiyen li uhafiza ala raşakati. Etemerranu fin nadi, kulüpte antrenman yapıyorum, egzersiz yapıyorum. Yevmiyen, günlük. Günlük derken ya her gün egzersiz yapıyorum. Niçin? Li uhafiza ala raşakati. Şıklığımı korumak için. Li uhafiza. Tamam. Burada ne diyeceğiz? Bak. Ene etemerranu, ente tetemerranu. Ene uhafizu, ente tuhafizu. Ene raşakati, ene raşakatike diyeceğiz değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Yecib en tetemerrane finnâdi yevmiyen li tuhafiza ala raşakatike. Bu zamirlere dikkat edelim. Senin şıklığını koruman, ente tuhafizi, tuhafiza, senin koruman için günlük kulüpte ente tetemerran egzersiz yapman gerekiyor. Tamam, bunlar küçük şeyler ama dikkat etmek gerekiyor.
Uhavile en ebteide anil et'imeti darra. Zararlı yiyeceklerden uzaklaşmam gerekiyor. Ne diyeceğiz? Yecibu en tuhavile en tebteide anil et'imeti darra. Zararlı yiyeceklerden uzaklaşman gerekiyor. Ene ebteid, ente tebteide. Ha ene uhavil, ente tuhavil, ene ebteid, ente tebteid. Bunları enteye göre çekiyoruz. Yecibu tabi öyle aynen sabit kalıyor. Yecibu en ebteide, yecibu en uhavile. Benim yapmam gerekiyor. Yecibu en tuhavile. Senin uğraşman gerekiyor. Niçin? En tebteide anil et'imeti darra. Zararlı yiyeceklerden uzaklaşmaya çalışman gerekiyor. Burada ne demişti? Uhavile en ebteide anil et'imeti darra. Zararlı yiyeceklerden benim uzaklaşmam, benim uzaklaşmaya çalışmalıyım diyor. Uzaklaşmaya çalışıyorum şeklinde idi. Cevaplarınızı kontrol ettiniz. O zaman devam edelim. Üktübül kelimetel münasibete fil fera. Boşluğa uygun kelimeyi yazınız. Evet, burayı da ödev vermiştik. Yaptınız değil mi? Bak yapmayanlar var hala. Videoyu durdurup yapıyorsunuz arkadaşlar. Tamam, yaptınız mı? O zaman devam edelim. Veznuhu miyetun ve hamsune kilo. Onun kilosu yüz elli kilodur. İnnehu seminun. Şişman değil mi? Melabisuhu ariza. Onun elbiseleri geniş. İnnehu nahifun. O zayıf, incedir. Tuluhu miyetun ve işrune sentimen. Onun uzunluğu yüz yirmi santimdir. İnnehu kasirun değil mi? O kısadır. Veznuhu hamsetun ve seb'une kilo. Onun ağırlığı yetmiş beş kilodur. İnnehu ne diyelim? Munasibun. İnnehu munasibun. Adalatuhu kebira. Onun kasları büyüktür. İnnehu kaviyyun olabilir. Öyle dedi bu da. Tuluhu mitran. Onun uzunluğu iki metredir. İnnehu tavilun. O uzundur değil mi? Evet, bunlar bu şekilde olacak idi. Küçük farklılıklar da olabilir tabi sizin cevaplarınızda. Uktub mâzâ tera fis-suvaril atiye. Bu resimlerde ne görüyorsunuz onu yazın diyor. Evet, ne görüyoruz? Hâzâ raculun nahif, hâzâ bedinun, seminun yazabiliriz. Bunları yazdıysanız kontrol edelim. Mesela hâzâ raculun nahifun, hâzâ raculun semin. Hatta buraya başına bir de raculun de ekleyebilirsiniz. Raculun nahifun, raculun seminun. Mesela huna nara raculani, raculun kasir ve raculun tavil. Hâzâ racul yumarisu riyâdatel ceri. Nara raculen yumarisu riyâdatel ceri. Koşu sporu yapan bir adam görüyoruz. Mesela huna yel'abune kurates selle. Nara la'ibine yel'abune kurates selle. Basketbol oynayan oyuncular görüyoruz gibi. Mesela mâzâ nara huna? Huve yerkebu edderracete. Ne yapıyormuş? O bisiklete biniyormuş. Yumarisu riyadete rukubid derrace.
Bisiklete binme sporu yapıyor. Yani pek de buna gerek yok. Şurasına bu şeye rukûbü derrace, bisiklete binmek e, diyebiliriz. Yerkebu derracede bisiklete biniyor. Onu da diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Bunlar bu şekilde olabilir. Uktub ma tesma, dinlediğin şeyi yaz diyor. Bunları dinlemiştik. Yazdınız değil mi? Şimdi kontrol edelim o zaman. Yazmayanlar hemen yazsın arkadaşlar.
سمين.
Naam. Semin. Nasıl yazıyorduk? Bu şekilde.
عريض.
Arid. Arid.
أتمرن.
Etemerranu.
نادي.
Nadi.
ينقص.
Yenkus.
يزيد.
Yezidu.
أركض.
Erkudu. Erkudu.
مناسب.
Münasib şeklinde idi bu kelimelerimizde. İstemi' ve ecib ve tehaddes, burayı dinlemiştik. Bunlardan dinledikten sonra bu sorulara cevap veriyor idik. Mâzâ terâ fis-sura. Onu dinlemeden tabi resme göre cevap verebilirsiniz. Bunları da dinledikten sonra istemi' ilel hivar, diyaloğu dinle, thumme ecib. Sonra şu sorulara cevap ver diyor. Aşağıda başka sorularımız da var tabi. O yüzden dikkatli dinleyelim. Tekrar tekrar dinleyelim. Yallah.
صباح الخير.
صباح النور يا آية، إلى أين أنت ذاهبة؟
إلى النادي لأمارس رياضتي اليومية.
رياضة؟ لكنك نحيفة وجسمك مناسب.
صحيح، لكن يجب أن أحافظ على صحتي ورشاقتي.
أتمنى أن أتسجل معك، وزني يزيد وأريد أن أخففه.
كم وزنك؟ وكم طولك؟
وزني خمسة وسبعون كيلو وطولي مئة وخمسة وستون سنتيمتر.
هل تريدين أن تذهبي معي الآن؟
بالتأكيد، انتظريني قليلا.
نعم، انتظريني قليلا، بالتأكيد سآتي معك. استمع إلى الحوار ثم أجيب. ماذا ترى في الصورة؟ طبعا نرى في الصورة امرأتين، إحداهما يعني نحيفة وإحداهما سمينة وهي حزينة كأنها، ولكن هي كيف نشيطة وتشعر بالقوة وهي تحافظ على صحتها ورشاقتها هكذا.
Dinleyelim, sonra cevap verelim. İlâ eyne setezebâye ne diyordu? İlâ eyne zâhibetun. Nereye gidiyorsun ya aye? Değil mi? Nereye gidiyorsun aye? Ne demişti? Ve lima ene ezhebu ilen nadi. Limaza? Kulübe gidiyor. Niçin? Limaza? Lienneha turidu en tuhafiza ala raşakatiha ve ala sıhhatiha. Kem veznu Nahide? Nahide'nin kilosu kaç? Ee, kem veznuk? Veznuha hamsetun ve seb'une kilo. Sahih? Yani onun ağırlığı yetmiş beş kilo. Değil mi? Ve kem tuluha? Onun boyu kaç? Mi'e ve hamsetun ve sittune. yüz altmış beş santim değil mi? O şekilde olacak idi. İstemi ilel hivar sümme ecib sahih em hata. Turidu Nahid en tuhaffife vezneha. Naam. Bu birincisi sahih mi hata mı? Nahid e, kilo vermek istiyor. Nahid bu oluyor. Nahide. İzen hâzâ sahih. Turid aye en teteseccele fin nadi lienne vezneha yezid. Ayede bu oluyor. O e, kulübe kaydolmak istiyor. Çünkü onun kilosu artıyor. Sahih em hata? Taban hâzâ hata. Çünkü o zaten kayıtlı ve gidiyor. Hiye testemiru fi nadi yani. Tezheb kulle yevm lituhafiza ala raşakatiha ve sıhhatiha. Hiye nahife, hiye ceyyide, cismuha münasibe velakin münasibun velakin hiye turidu en tuhafiza ala sıhhatiha. O sağlığını korumak istiyor değil mi? Nahidu bedinetun kalilen. Nahid biraz şişmandır. Sahih? Hâzâ sahih. Hiye biraz şişman. Çok şişman değil. Veznu Nahid miyetun ve hamsetun ve sittune kilo. Nahidin, Nahide'nin ağırlığı yüz altmış beş kilodur. Sahih? La, hâzâ hata. Onun e, tuluhu miyetun ve hamsetun ve sittune kilo. Onun boyu yüz altmış beş santimetre. Veznuhu hamse ve seb'une, yetmiş beş santimdi değil mi? Hakeza. Uktub, bu soruları yaparken tekrar dinlemeniz gerekiyorsa birkaç defa dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Uktub muradifel kelimat. Bunlar muradiflarını yazıyoruz, eş anlamlarını. Bedin, semin, tecri, terkudu, akulu, etenavelu, a'teni, ehtemmu mesela. A'teni bi, ehtemmu bi şeklinde. İşterik ma'a zemilike fi muhadesetin ve ista'in bima ye'ti.
Bu şeyleri kullanaraktan buradaki ibareleri arkadaşınla beraber bir diyalog yap diyordu. Yaptınız değil mi diyalogumuzu? Mesela hel turide en yezide veznuke ev yenkus mesela. Kilonun artmasını mı yoksa azalmasını mı istiyorsun? Mesela ene uridu en yenkusa vezni. Kilomun azalmasını istiyorum. Uridu en yenkusa vezni. Limaza diye sordun sen. Mesela lienneni uridu en ekune nahifen. Çünkü ben zayıf olmak istiyorum. Ve vezni tis'une kilo ve uridu en yekune vezni seb'une kilo. Uridu en umarise riyada ve hakeza yani. Keyfe setefal zalik? Bunu nasıl yapacaksın mesela kilonun azalmasını? Mesela ana uhavil en ebteide anil et'imeti desime ve uhavil en ebteide anil halveyat mislel baklava vel kunefe hakeza ve uhavil en umarise riyadete yevmiyen kulle yevm fi sabah ve fil mesa ve uhavil en umarise رياضة الجر وأحاول أن أجري كل يوم ساعة هكذا. أو أنا أفكر أن أتسجل في نادي، في نادي الرياضة مثلا، في النادي، وأمارس الرياضة كل يوم في النادي هكذا. Bunu siz değiştirip artırabilirsiniz. Rattibil kelimati latiye litukevvine minha cümle. Buradaki kelimeleri düzenli cümle oluşturmak için düzenleyin diyor. Ne diyeceğiz? Mesela se'ezhebu ilen nadi li umarise riyazatiyel yevmiye. Se'ezhebu ilen nadi, kulübe gideceğim. Li umarise riyazatiyel yevmiye, günlük sporumu yapmak için. Mesela yecibu en uhafiza ala sıhhati ve raşakati. Bunda nedir? Yecibu en uhafiza. Korumam gerekiyor. Ala sıhhati. Hafaza ala arkadaşlar. Hafaza ala harfi ceriyle kullanıyoruz bunu. Sağlığımı korumam ve raşakati ve şıklığımı korumam gerekiyor diyor. Bu dersimizi de burada tamamlamış olduk arkadaşlar. İntihâ hâzâ ders. Nerakum fid-dersil kadim. Ma'as-selâme.